Arıyor? Amasya'dan arıyor. Şehzadeler şehri Amasya. Gittin mi hiç Amasya'ya?
Hiç nasip olmadı.
O kadar güzel bir şehir ki gitmen lazım. O kadar güzel bir şehir.
Tamam, söz. Yazın oğlanla niyetimiz var böyle bir tur atmaya. Söz veriyorum, gideceğim.
Git, çok güzel. Şehzadeler şehrine selam olsun. Satı Hanım'a da selamlarımız olsun. Hoş geldiniz Satı Hanım.
Teşekkür ederim. Sizlere de merhabalar Amasya'dan efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Ben çok iyiyim vallahi. Ne zamandan böyle bağlanmak istiyordum.
Ay ne güzel.
Yenice düştü.
Canımsınız, hoş geldiniz. Ee, Satı Hanımcığım, gördüğünüz rüya sesinizin enerjisiyle birleşince duyduklarınıza inanamayacaksınız.
Teşekkür. Evet.
Anlatınız lütfen, buyurun.
Ee, Emine Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Emine Hanım ben e, bir doğum yapmışım. Oğlan çocuğu kucağımda. Ondan sonra ama o kadar güzel, o kadar güzel ki bembeyaz.
Hı hı. Beyaz.
Büyük bir göğsümü emziriyorum. Süt ondan akıyor, bir de öbür göğsümü emziriyorum. Eşim de sürekli yanımda, bir ağacın dibindeyim. Ondan sonra emzir emzirip tekrar eve geliyorum. Evde bir bayağı bir kalabalık ama kalabalıkta kimler var seçemiyor. Ondan sonra eşim de bana yardım ediyor. Çocuk göğsümü tutmuyor ya.
Hı hı.
Ha, yardım ediyor. Süt böyle akıyor. Böyle seve seve ikimiz de emzirmeye çalışıyoruz.
Kaç yaşındayız Satı Hanımcığım?
kırk dört yaşındayım.
Ee, sizin böyle e, toprak üzerine çözülmesi gereken bir ev, yapmak istediğimiz bir e, oluşum, arsanın üstüne muhteşem bir bahçeli ev niyetimiz var mı? Ya da böyle böyle bir yer e, ha, e, aldınız mı?
Çoktan, çoktan var. Ee, aldım ama hayalimdeki gibi değil.
Tamam, şimdi böyle bahçeli alan neyse sizin hayal ettiğiniz, e, çünkü iki göğsümüzden emziriyoruz, sütler akıyor ya, hani sen bu toprağın üzerinde domates, salatalık ekmek, daha rahat hareket etmek, bahçeyi genişletmek istiyorsun.
Evet.
Kocana da bunun için bıt bıt yapıyorsun, olmadı, etmedi, eylemedi diyerekten.
<laughs> Evet.
Rabbim sana e, gördüğün rüyaya göre Allah nasip edecek ama kız çocuğunuz var mı?
Evet, iki tane.
Tamam, yani buradaki özellikle e, evli olan var mı?
Evet, biri evli, biri sözlü.
Tam, tamam, evli olanın oğlu var mı?
Yok.
Tamam, bu haneye hani süt emziriyorsun ya, erkek bebeği görüyorsun ya, eşiniz de çok seviyor, mutlu oluyorsunuz. O haneye bir erkek çocuğu muradı olacak.
Evet.
Ya erkek torun sevincini gösteriyor rüyanız.
Ay ne güzel.
O yüzden hayırlı olsun ama Satıcım, senin eşinin E, kendi kardeşleriyle alakalı, kendi akraba bağlarla alakalı biraz ara kır, kırgınlık olabilir.
Ah.
Biraz kırıldığın noktalar olabilir. Biraz bu konuda kızgın olabilirsin. Burayı biraz yumuşatalım, olur mu bir tane?
Teşekkür ederim. İnanın var ya, şu sohbeti çok istedim. İnanın böyle sürekli aradı, arayıp size ulaşmaya çok istedim. De şimdi evde benim televizyon çalışmıyor, size görmek gibi bir şansım yok.
Ondan sonra YouTube'dan takip edeceğim sizi inşallah.
Ah canımsınız, bizi görmüyor musunuz şu anda siz?
Yok, geçen dün akşamdan dediniz canlı yayında sizi izledim. Emine Akkaya konuk deyince dedim şansımı deneyeyim.
Tamam, şimdi ne yapın o zaman biliyor musunuz? Bu program yayın bittikten sonra YouTube'a yüklenecek. YouTube Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var'a bakın.
Evet.
Oradan size kalp yapıyorum bak. Bu kalp sizin için.
Aa, ben de yapayım o zaman, kıyamam.
Öpüyorum çok. Bay bay. Şehzadeler şehrine selamlar olsun Satı Hanımcığım. Vallahi Çukurova'nın bereketli topraklarından aramazlar mı bizi? Adanalılar. Candır onlar, can.
Hadi dilek tut. <laughs>
Kim arıyor? Emine Hanım. O üç Emine arasında kaldım. Emine, Emine, Emine.
O zaman ben de dilek tutayım.
<laughs> Sen de dilek tut bence de.
Çünkü her taraftan şimdi Emine'nin sesini duyacağız. bir, iki, üç, dört, beş.
Emine Hanım.
Efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar, iyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Buyurun Emine Hanımcığım, dinliyoruz. Hemen rüyanızı anlatın lütfen.
Rüyamda ben eski, köyümüzde annemgilin evinde komşumuzun kızının düğünü oluyormuş.
Hı.
Düğüne, düğünün içine giriyorum, sonra geri çıkıyorum oradan. Kimin düğünü diyerekten bakıp geri çıkıyorum. Sonra e, gelinim e, içli köfte çıkartmış. İçli köfte yapacağız.
Oh mis.
E, orada buzluktan çıkartmış onu da. Buzlukta kızım diyorum. Ben de yanında oturuyoruz, yerdeyim. Kızım, kızım diyorum, e, çok hamuru şey yapma. E, buzu çözülmesin. Şimdi elimizde yapamayız uğraşırken diyorum, yapamayız diyorum. Ondan karıştırırken o arada gelinim de e, anneannesi var. E, dedi e, onlara ev tutmuş. E, bana diyorum haber vermediniz diyorum. Sonra yemek hazırlamışım. Onlara yemek veriyorum. Kendime de veriyorum. Diyorum ki birer tabak biz içtik. Onlar, ona kalanı da ona da veriyorum. Ondan sonra da e, orada otururken işte işte köfte, köfte yaparken o iki katlı, üç, dört, beş katlı bir bina. Etrafında da böyle dışı da yemyeşil. E, iki tarafında da merdiveni var. Ama merdivenlerin arasında da çöp, çöp konteyneri gibi yeşil yeşil böyle çöp konteynerleri olurmuş. E, diyorum buranın içine de diyorum eski bina olduğu için diyorum herhalde diyorum içine diyorum şey katıyorlar. Çöpleri buraya koymak için yapıyorlar. Ondan sonra orada bakarken arabanın bir tane taksi geldi. Binaya çarptı. Bina yıkıldı. Ben de hemen koşuyorum. Diyorum ki binada diyorum üç kişi vardı diyorum. Kızım var. Gelinimin dedesi var, babası var. Öyle binanın yıkıldığını o şekilde görüyorum. Korkaraktan koştum yani.
Emine Hanımcığım vallahi dizi gibi film rüya görmüşsünüz.
Evet evet aynen öyle.
<laughs> Bir de nasıl aklınızda tuttunuz bu kadar ayrıntıyı?
Emine Hanım kaç yaşındayız?
elli üç elli dört yaşındayım.
Tamam. E, daha önce gelininizle aynı evde mi oturuyordunuz?
Yok oturmadık. Hiç gelinimle oturmadım beraber. O ayrı.
Tamam. Böyle kendiniz kayınvalidenizle hiç oturdunuz mu?
Evet bir yıl gibi oturdum. Bir yıl oturdum beraber.
Tamam. Yalnız siz gelininiz ve çocuklarınızla ilgili kırgınlıklarınız mı var?
Yok, öyle bir şeyimiz yok. Hiçbir problem yok ki çocuklarımla, gelinimle.
Şimdi hani burada bir taksi dört katlı bir binaya çarpıyor ya tatlım, yıkılıyor.
Evet, dört beş katlı bir bina, eski bir bina olmuş.
Evet, e, bu eski binanın içerisinde.
Biz oturmuşuz içinde.
Mesela bu dört beş katlı alanda gelininiz böyle akraba, yakın bağ, böyle çok yakın akrabalarla mı oturuyor?
Gelin annesi gelin, o şehir dışında, burada değil, bizim yanımızda değil.
Hayır, mesela şöyle, ben annemin e, ikinci katında mı oturuyorum, birinci katında mı oturuyorum, yan yana mı oturuyorum, çok yakın mı oturuyorum?
Geliniz annesine yakın mı oturuyor?
Aynı şehirdeler.
Tamam.
Aralar uzak ama aynı şehirdeler.
Tamam, Adana'dan arayan Emine Hanım e, rüyasını gayet uzun bir şekilde anlattı. Hatta dedim ki nasıl aklınızda tuttunuz? Çünkü ben rüyamı hiç aklımda tutamam biliyor musun? Hiç.
Şimdi bu Emine Hanım'ın mal, mal, toprak, malla ilgili bir sık e, oluşumu ve aydınlanması var ama bu o gelininin tarafından büyük bir sıkıntıya şahit olacak. Ya burada bir hani o dört katlı bina sarı, sarı taksi vuruyor. Sonuçta bir araç vuruyor e, ve taksi olduğunu it, e, şey yapıyor.
Hı hı.
Burada bir sıkıntı var ama Emine Hanım'a da çok büyük arazi ve toprak ve tarım işleri var gözüküyor.
Rüyada e, mesela e, yaşayan birini ölü olarak görmek ne demek?
Ay ne güzel. Ömrü uzansın, bereket artsın, mal sahibi olsun, berekete kavuşsun.
Ay ne güzel.
İçsel ne istiyorsa Allah ona nasip edeceğini gösterir.
Peki tam tersi mesela rüyamızda ölmüş birini e, canlandığını ve hayata karıştığını görmek?
Şimdi ölmüş birini görüyoruz ve hayatta yaşadığını görüyorsak yarım olan hayatımızı tamamlamamız gerekiyor. Mesela e, işin, ilişkin, çocuklarınla alakalı bağların yarımsa bunları bütünleştirmek gerekiyor.
Peki, ara ara böyle soracağım sana.
Tamam, süper.
Ee, şey olarak mesela e, bir hayvan gördüğümüzde mesela köpek tehlike midir? Ya da
Yok. Köpeğin ama şimdi cinslerine göre de ayırmak lazım. Şimdi kangal köpeği vahşi ama o kadar can ve sahibini o kadar güzel benimser ki yani dostundan dostunla yapacağın ticaret çok bereketlidir.
hmm.
Ama farklı sokak köpekleri cinsi belirlenmeyen hani dostumuz olabiliyor ya, böyle hiç evet hayatımıza dahil oluyor ama nereden dahil olduğunu hatırlamıyoruz ama hayatımızın tam ortasında oluyor. Ona biraz daha dikkat etmem.
O biraz rüyanın içinde nasıl gördüğünle de alakalı değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Peki mesela hangi hayvanı görürsek rüyamızda müjde ve iyidir?
Ya tavşan iyidir, hızlı ve seri. Hemen çık çık çık. E, güvercin çok iyidir. E, mesela bizim e, toplumumuzda fareyi mutlaka kötü olarak bilirler.
Düşman diyebiliriz.
Hırsızlık diye bilinir. İşte uğursuzluk olarak bilir. Fare de çok hızlı hareket ediyor ama her yere de girebiliyor. Yani fare de ben kötü olarak yorumlamıyorum mesela. Bir ölüm, hırsızlık, kayıp olarak yorumlamıyorum.
Peki. Şimdi rüyaları böyle tek tek yorumlarken bir de bu rüya sizin sesinizin enerjisiyle yorumlandığı zaman hayatınızla ilgili çok önemli müjdeler veriyor ya da önemli uyarılar veriyor.